Merhaba sevgili kovalar. Bugün biraz geri planda sakin zaman geçirmek doğru olabilir. Yalnız kalabileceğiniz bir köşeye çekilebilirsiniz. Dış dünyadan uzakta, aklınızda tartacağınız planlarınız olabilir ve zihin gücünüzü bunlara ayırmak isteyebilirsiniz. Çok ilginç fikirler bulmanız mümkün. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay gün boyu Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Kararlı, ciddi enerjilerle günlük işlerimiz ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. Ay-Plüton kavuşumu ve Uranüs kare açısı duygusal baskılar yaratsa da duygularımızın etkisinde kalmadan mantıklı hareket etmemiz mümkün. Zor ve yorucu işlerle bugün ilgilenebilir ve sonuca gidebiliriz. Bir süredir devam eden bazı problemleri çözebilecek önemli kararlar alabilir, irademizi kullanabiliriz. Uzman kişilerle görüşmek ve danışmak karar almamızı kolaylaştırabilir. Bedenimizde eklemler, kemikler, dizler, diş ve cilt daha hassas olabilir. Kronik romatizma ve bel problemleri nüksedebilir. Günlük hareketlerimize daha dikkatli ve temkinli olmalıyız.